To Mobile Legends!
Selamun aleyküm. Bugün ormanda gökkıranlı bir şekilde NATAN oynuyorum abi. Allah oğlum, daha videoya yeni başladım.
The enemy reaches the battle.
Gene millete zehir zıkkım rüsva olmaya girdik Allah nasip ederse.
Smash them! All troops deployed!
Karşının pikler o kadar sıkıntılı pikler ki. Yemin ederim yani orman Natan'ı oynamaya o kadar heyecanlanarak şey yaptım ki yani böyle millete rahatsızlık vermek amacım. Gelene geçene tek atmak amacım. Evimde gene internet yok. Gene bir problemlerden kaynaklı evimde internetim gitti. Mutluyuz, huzurluyuz ve yayın kesintisi falan olmuştu.
Enemy missing.
Birkaç problem olmuştu. Onların hepsini ikinci maçta anlattım. NATAN oynadım. Ayağımla oynadığım için direkt maçı kazandık. Ondan kaynaklı onu ikinci maça koydum. Yani çok zor bir maç olmadı. Bu maçta full focus açacağım. Umarım keyfiniz yerindedir. Videoya destek amaçlı bir like atarsanız sevinirim. Tamam, oyuna odaklanıyorum şimdi. Oğlum ne yaptın ya? Ne yaptın çiçeğim sen ya?
Enemy battle spell on C D.
Ben mi yaptım acaba? Kim yaptı onu? Bilmiyorum. Neyse. Hızlı hızlı hemen ormanlarımızı dönelim. Şuna smite'ını atma. Mavimi almam lazım. Pikler sıkıntılı ve bizim takımdakiler de diyor ki karşıdaki Fanny'nin garanti pentası var falan filan. Oğlum hayırdır lan? Oğlum hayırdır lan? Oğlum ben buradayım lan. Şimdi Fanny benim mavime basıp beni keserse oturur alırım. Tamam. Gök kıranımızı cennet düğünden sonra çıkacağız. Gene aynı build'i kullanıyoruz. Karşının pikler cılız ama ye-, şey yani sıkıntı. Cılız ama problem gibi düşünün. Rotasyonumu da düzgün attım. Düzgün atmadım aslında. Obsidia artı Hanabi. Oğlum bizde niye iki tane A D C var ya? Bizde üç tane A D C var lan şu an.
First blood.
Evet. Evet. Fanny.
An ally has been slain.
Fanny uçuyor. Oğlum bu ne haberla? Bu ne haberla? Ben seni görmedim ha. Kanka bunu böyle, bunu böyle öldürsen.
An enemy has been slain.
Tamam. Fanny gelmez. Fanny gelmez. Kanka çok kötü oynadım ha buraya bu arada. Neyse. Bir de abi Instagram'da şey gördüm bak. Geçen de istedim yapmadım. Tekrardan geldi. Bugün sanki ben çok ünlüymüşüm, milyardermişim gibi bana yorum yazsanız lan. Mesela şey gibi abi, e, ya, ikinci yatı ne zaman alıyorum falan. Ben de ona göre bir şey yapayım. Bir, nasıl bir şey merak ettim ya. Etkileşim olsun diye değil abi bu arada. Yanlış anlamayın. İstiyorsanız yazmayabilirsiniz. İnsanlar çok güzel şeyler yazmışlar. Bana ne gelecek onu merak ettim. Şimdi bu maçta beyler tamamen temkinli.
Initiate retreat.
Or canımızın az gezmemesi gerektiği bir maç olması gerekiyor. Turtle'ımıza falan önem göstereceğiz tabi de şu anda Turtle'dan daha önemli bir şey varsa hayatta kalmak.
An ally has been slain.
Baksana. Bak nasıl ama ki hiçbir şey umurumda değil. Hayat bazen bu kadar basit işte. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.
You have slain an enemy.
Öldüm. Öldüm. Öleceğimi biliyordum. Belki Carry'i de öldürür.
Been slain.
Öyle ölürüm diye ya.
Request backup.
Kanka Fanny oyun başlarında yerinde durmayacak. Ben hasarım çoğalana kadar farmdan düşmemek adına full ormanlarımı döneyim. Karşıda Alfa var. Obsidian ne yapacak bilmiyorum ya. Obsidian mıydı? Ejderoğlu Asım.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Aha. Ejder'in çocuğu ölüyor. Tamam, ormanlarımızı dönelim. Midimizi koruyalım. Ee, gece uyumadan önce su içmeyi unutmayalım. Bak bunlar hepsi önemli bilgiler. Şimdi sıkıntılı bir maçta beraberiz. Allah nasip ederse bu maçta da zehir zıkkım olacağız tabii ki de.
Request backup. Ally has been slain.
Kanka Fanny'yi kestim be.
An enemy.
Fanny'yi kestim be. Ne diyorsun oğlum ya? Ha, yürü Fanny. Yürü ense tıraşını görelim. Sen uçuyor olabilirsin ama ben tek atıyorum, haberin olsun. Attın mı? Kanka sen adamın dibisin. Sen büyük adamsın, yemin ederim var ya. İnsanlar büyük adamlar. Oğlum ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
You have slain an enemy.
Allah. Tamam. Turtle yaptık mı çocukla? Çocukla bir anda turtle yaptık mı? Hadi saldıralım. Çocukla ba bahçeme top atıveriyorsunuz. Gülleme geliyor. Gülleme gelmesin gayri emi. Ay oğlum. Ulan böyle bir replik vardı ulan. Ulan nasıl bir çocukluk geçirmişiz biz.
Ally has
Çiklops'u tuttum. Çiklops. Ya oğlum. Bye bye. Ayakkabım bitsin. Fanny kudurdu. Beyler Fanny, Fanny çıldırdı. Tamam. Fanny, Fanny bir sakinleşsin, bir kendine gelsin. Şimdi daha demin öldü diye biraz sinirli. Halledeceğiz. Hiç problem yok. Şimdi buradan bunu böyle alıyorum. Sonra Çiklop ölmüşken midimi Vexana da oradayken iteyim hızlısından. Fanny'nin mavisine basmak gibi bir derdim yok. Estağfurullah. Şu an haddimize değil. Telefonu da şarja takmam lazım da bu arada. O nasıl yapacağız bilmiyorum. İnternetim yok. Şarjım yok. Biz bu hayatı boşuna yaşıyoruz. Mavim geliyor da. Carry'e bir oyun yaparsak çok tatlı olur. Hani bir ölecek misin gibi bir vibe aldım. Smite'ımı attım. Oğlum ne yaptın lan? Oğlum bu insanlar ne oldu lan bu insanlara? Kanka ben gök kranımı çıkabilir miyim? Benim mavi gidiyor. Geri çekil. Geri çekil. Mavi, maviyi koru. Maviyi koru. Kanka adamsın sen. Sen adamsın. Ölmez. Öl, şey, ölür ölür. Niye ölmesin?
Three.
Ultim geliyor. Ultim geliyor birazdan. Birazdan ultim geliyor. Siz bir yakalıyor gibi bir şey yapın. Ben mavi alıp geliyorum. Hop geldim.
Mega
Nice'sınız lan. Oğlum iyisiniz ha. Vallahi billahi. Fanny orada. Fanny ne haber lan orada?
turret has been destroyed.
Midi alma kararı aldı Fanny bir anda. Ben buna izin veremem. Benim dedem derdi ki mid namustur. Midini verirsen namusunu kaybetmiş olursun. Namusum önemli benim. Yani benimki önemli, sizinkini bilmiyorum. Bu öldü gene. Bu bir tur daha öldü. Bu Tigreal bilerek mi yapıyor?
Team
Aha bu da öldü. Oğlum ne yaptınız lan?
enemy has been slain.
Kanka tutamadım. Hop. Selamlar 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 selamlar. Kankam be. Benim şu hasar şaka mı ya? Hani Fanny penta falan atıyordu, ne oldu? Oğlum siz Nathan diyorsunuz ama ben buna atam diyorum, atam.
Initiate
Ne oldu lan, niye geri çekiliyor?
Niye geri çekil attınız lan? Geliyorum, durun. Galiba maviye bekleniyorum. Tövbeler olsun.
Has been slain.
Merhabalar. Allah! Angela'yı yakala, Angela'yı yakala, Angela güzel yavaşlattı. Yavaşlatmadı ama yavaşlatacaktı, hissettim ben onu. Tamam, sıkıntı yok.
Amazing!
Vur abi. Hızlı hızlı oyunu bitirelim bu arada. Karşı takım biraz daha böyle kasarsa üç tane A D C'mizin olması biraz problem. Biraz değil, bayağı bir problem. Oğlum. Vexana bak. Beyler ben bunu alıyorum da. Heh. Bir gelin. Smite'ım yok. Smite'ım yok.
Battle spell
Hop merhabalar. Mer Lan beni ne tutuyorsun birader? Benim ne suçum günahım var? Bu ne haber? Sattı.
Double kill.
Bu da benim Gökkıran ne işe yarıyor? Oha!
Double kill.
Oğlum ben niye smite attım? Zaten yakalayamayacağım. Nedir bu benim derdim? Ne oldu lan beyler? Hani penta menta falan bir şeyler diyordunuz. Ha, yiğitlik yapıyordunuz oğlum. Al sana kule altı. Bay bay. Oha. Böyle bir kalkan yok bu arada. Adam cebindeki son on kuruşu bile bastı anasını satayım ya. Ölmemek için.
Your team destroyed a turret.
Tamam, bir orman dönelim. Farmda şu anda hayvansalız. dokuz tane kilimiz var. Gökkıran'ımız yirmi stack. Gökkıran'ı çok çalışmamış. Hızlı hızlı hızlı. Ben burada ormanları dönerken bir anda dilencilik like attım. Attınız mı? Oğlum hiç hype de istemiyorum ha. Biz bir hype sıralamasına girmedik mi bu maç? Girmedik bu arada. Boş ver, tamam. Boş ver, atmayın atmayın.
Your team destroyed a turret.
Şimdik. Mid'de Çikilop bekliyorum. Gelir bence. Benim kardeşim buraya gelir bence. Benim bildiğim Çikilop şuraya doğru şu anda gelecek bir minyonlar itmeye. Hadi. Çikilop senin de Sünger Bob yapmışlar. Oğlum ben daha demin oyuna girecektim. Oyuna girmeden önce hamburger yaptım ya. Ne haber lan Çikilop? Oha.
Legendary. Instant kill!
Ya oğlum oyuna girecektim. Bir anda bir baktım kendime hamburger yaparken buldum. Gittim bir de pizza falan aldım. Pizza da yapayım diye.
An ally has been slain.
otuz T L pizza sattım oyunda da. Oyun iyice kafayı yedi. Vallahi billahi ben al- anlayamıyorum. Tamam. Yukarı gitmesin. Ben deli gibi orman dönüyorum. Adamın ormanlarını da dönüyorum. Yukarı gitmesin ama. Ya ama gitti. Ama gitti. Bir önemi kalmadı şu an.
Our turret has been
Bir önemi kalmadı şu an. Biz şu an maç kaybettik. Namus meselesiydi bu.
Superb control!
Oliver Queen.
Legendary.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Double kill.
Oğlum sen ne kadar Funda ne kadar korkak bir adam çıktın lan, hep arkadasın geri. Skoru da iyiymiş ha.
Request backup.
Şimdi beyler şu an oyunu bitirmeye oynamamız lazım, yoksa bu maç sıkıntıya gider. Bak ben söylüyorum. Birazdan mal gibi sattın falan. Fanny de oynuyorum diye geçiyor. Estağfurullah lan.
Request backup.
Funda seni yakaladım bu kez, geber. Öl artık bir yeter ya. Arkadan saklanmış eleman. Alacağım Lord'u, bir adamın mavisini alayım da. Bir an salmayacaksınız. Benim şu pasifler şaka mı? Aşağıda elli tane şey var. Ha tamam. Hadi saldırıyorum. Fanny benim maviye gidiyor. Siz alsanız olur mu? Dur alayım da. Ha, tamam hadi.
An ally has slain Lord.
Fanny kaybedeceğini anlayınca split'e başladı. Hadi eyvallah. Bayılıyorum ya. Ben bu arada Fanny sapığıydım bir aralar.
Our turret is under attack.
Köpek gibi Fanny oynuyordum. Ondan kaynaklı Fanny'nin şu an bu çektiği şeyi anlayabiliyorum. Öl kardeşim, öl. Yürü. Birisi ne demiş bizim takımda ya? Fanny'nin pentası var falan. Bizim hasarımız çok yüksek kanka. Fanny full tank falan çıkması lazım. Adam ona rağmen hala hasar çıkıyor. Adam kafayı yemiş. Şimdi bir tek atma seansı geldi mi? Bu hareket bizde, benden size gelsin. Ben bela okumam. Ben bela okumam. Allah selanızı versin kardeşim.
Your team destroyed a destroyed a turret.
Allah selamı verdi.
Our turret is under attack.
Carry çok vurdu beyler. Buna hiç gerek yoktu. Ben bir telefon şarja takayım.
Double kill.
Yakışmadı. Bitecek oyunu.
Has been slain.
Bitecek oyunu tuttuk diyeceğim de. Yo, gene bitiyor. E ben gene ayağımla oynadım oğlum. Kanka bu arada Orman Nathan çok güçlü ya.
Victory!
Vallahi çok güçlü ya. Ha, yirmi beş yıl, yıldız olmuşuz. Sezon ne zaman bitiyor? Ben ona da bir bakayım da. İkinci maçta M V P olamadım mı cidden lan? E, eline sağlık Tigralim. Eline koluna sağlık. Karşıda Türkiye kırk beş Funda varmış. Şey Funda diyorum, Kerry varmış. Kardeşim senin de eline sağlık. Ama işte ne yaparsan yap, karşına bir tane Nathan geldiği zaman ve o Nathan ismi Gökkıranlı Jayus olduğu zaman maalesef loz alıyorsun. yüzde otuz bir bir <laughs> Oğlum buna hala gülen kaldı mı? <laughs> Neyse yüzde otuz birlik bir şeyimiz olmuş. İkinci maça geçeceğiz. Ama ben ikinci maça geçmeden önce şu sezon ne zaman bitiyormuş bir bakayım. Nereden bakılıyor lan bu? Kardeşim nereden bakılıyor buna?
深 淵はお前の力を見。
Ha, on gün kalmış, tamam. Ben bu on günde bir elli yıldız yapayım artık. En azından mistik zafer olalım. Zafer, mistik zafer mi oluyor? Bir şey olayım işte. O elli yıldız olayım ben. Bundan sonra bu on gün boyunca salak salak şeyler denemeyeyim. Direkt winlemeye çalışayım. Diğer maça geçiyorum. Öpüyorum bol bol. Videoya bir like atarsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. O dediğim şey de bu.
Ya aman boş ver, ben gittim ya, hadi bay bay. Selamun aleyküm. Bugün tekrardan Natan oynuyorum abi. Gene millete zehir zıkkım zehir, rezil rüsva olmaya girdik Allah nasip ederse.
Enemy
Gök kranımı da alacağım zaten, ismimi, şanımı yaşatmaya devam ediyorum.
deployed.
Umarım keyfiniz yerindedir. Gene bir dedim ya, bir rahatsızlık vereyim dedim. Natan oynayınca ben kendimi çok huzurlu hissediyorum. Bu ne yapıyor? Oğlum bu Medusa değil miydi? Sen Meusa olmuşsun. Sen biraz eksik olmuşsun. Ne oldu lan sana? Ne oldu lan sana, bir göt olmuşsun? Hayır. Neyse, umarım keyfiniz yerindedir. Videoya bir like atarsanız makbule geçer. Haberiniz olsun. Şimdi bu rahatsızlık vermeye başlamadan önce... Ne oluyor lan? Evet, kalkanını aldık. Rahatsızlık vermeye başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Cumartesi günü aslında yayın vardı biliyorsunuz ki. Ve yayın daha
あの危機に直面しなかったら、今の私はいない。
daha şeydeyken... Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Öl lan öl. Ya kanka sen mi aldın cidden onu? Yayı, yayına başladım ve ortalama yayına başladıktan bir yirmi dakika sonra yayını bıraktım. Evet, yayını kapatmak zorunda kaldım. Bunun sebebini açıklayacağım. Öncelikle eğer gerçekten böyle ciddi bir şekilde bekleyen, yayını ciddi bir şekilde bekleyen varsa özür dilerim. Oğlum bana bir dur, bir altın alacağım ya. iki dakika bir şey konuşuyoruz. Ee, özürlerimi diliyorum çünkü çok ala oğlum o çok saçma bir muhabbet oldu ya.
誰 もが世界 の記憶 を背負っている。
Yayına başlamışım bir de kanka bizim evde şimdi altyapı yok ya. Evde altyapı olmadığı için ben bizim insanlar var. Bizim insanların evi de böyle Toki'de, böyle tepede bir yerde. Ortalama bir yirmi dakikalık yolu var. Motorla gittim. Oraya gittim, eşyalarımı aldım, mikrofonumu aldım, telefon soğutucumu da ıvırım zıvırım. Lan varımı yoğumu aldım yani kısacası. Şey yapmak için. Yayın açmak için böyle heveslendim. Saat beşte oraya varmışım. Güzel bir yayın geçsin, tatlı tatlı eğlenelim falan muhabbeti yapacağım. Ulan akşam babam beni arayıp duruyor yayının ortasında, daha yeni açmışım. Lan ne oldu ne oldu ne oldu falan. Kanka sen altını nasıl aldın, gözünün yağını ısırdımının ya. Geldi bir daha kalkan bastı bak. Sonra babam diyor ki acil otogara gelmen lazım. Lan dedim ne otogara, ben yayındayım dedim.
終 わりのあるものには 必ず始まりがある。
Diyor ki otobüsüm on dakika sonra kalkacak. Şey yap. Gel beni al. Benim bu sırada, o sırada benim bulunduğum yerden otogar otuz beş dakika falan. Motorla bak. Yani arabayla zaten kırk dakikada falan gidersin. Hani motorla otuz beş yarım saat.
因 果は巡る。
Baba dedim yetişemeyiz.
すべてにおいて。
Ondan sonra dedi yok yok yetişiriz dedi. Baba dedim yetişemeyiz. Orada biraz dellendim. Direkt yayını kapatmak zorunda kaldım. Özrümü diledim. Ondan sonra babamı almaya gittim.
落車 の君を実験。
Otogarda değil otomatik olarak. Adam otogara yetişemediği için beni çağırıyor. Bulunduğu yere gittim, bizim evin oraya. Adam bana diyor ki yetişemeyiz. Niye geldin? Ben de dedim ki baba dedim bu saatten sonra evin reisi sensin, ben gidiyorum. Bu saatten sonra sen bir dellendim orada ama bir şey de demiyorum. Babadır bizim için yani sonuçta. O yüzden yani öyle sonra otogara gittik, yetişemedi.
Yetişemedik. Ondan sonra geri döndük yarım saatte orası. Saat oldu on buçuk mu ne?
Enemy has slain. Killing spree.
Arif de İhsanlar'da kaldı. Çocuğu orada bıra- unutmuşum. Anasını satayım. Kardeşimi İhsanlar'da bizim arkadaşını unutmuşum. Onu bıraktılar <laughs> falan. Eşya sanki. Yani neyse, oyun odaklanıyorum artık. Tamam, kısacası böyle yani. Bir ayar oldum. Bir tilt oldum. Ben bu asisti kimden aldım lan? Allah Allah. Ben nereden asist aldım ya? Ha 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 tamam tamam.
もなければ
Selena Selena efendim kızlardan almışım.
玉もいない。
Neyse, haftaya cumartesi günü Allah nasip ederse böyle fenasal gerekirse bir gece yayını, yani akşam dokuzdan başlayıp böyle gece ikiye kadar üçe kadar boş muhabbet yapacağım. Gelmenizi isterim yani. Keyifli bir şekilde takılmak. Allah'ım. Kalkana bas. Kalkana bastın. Tamam. Bu adam bu adam ne ya böyle kanka? Sen ne yaptın ya? Ne, ne oldu sana ya? Dia Diabolos. Bizim takımda bir şey bu arada beşe beş gidiyorlar. Aa, altıya beş oldu. Ben gök kıranımı ayakkabıdan sonra direkt çıkayım. Hanabi de tam harbiden arka kapısı gıcırdar gibi oynuyor. Ben anlamadım bu Hanabi niye böyle. Ağlama oyna var karşıda. Oğlum Amon'u ne kastırmışsınız lan? Hay Amon'a ya. Vallahi hay Amon'a. Şimdik. Reis. İyisin olsun. Ama ben bu şartlar altında burada oynayamam. Ben gidiyorum. Agresif oynamak istiyorum ama Hanabi'de o şey yok. Kalkanı gelmeden aslında bir oynasam tatlı olur da. Bakalım. Çıkarsa oynayacağım. Araba geliyor. Araba yukarıya gidiyor. Tüm oyun yukarıda dönüyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bana döndürsenize işte, ben burada zehir zıkkım olacağım zaten. Ben böyle rahatsızlığımı verdim. Bir ulti atsan ne keyifli olur. Altınımı alıp mide gideceğim. Bana geliyorlar. Hop. Oğlum aklımı aldın lan araba, öyle geliş mi var lan? E herkes bana geldi burada da. Beyler. Nasıl yapacağız onu?
世界の流れを変えるには、まず 世 の中の 常 識を破 らない
Hoppa. Daha yok mu? Oğlum buraya dört kişi geldiler. Haberiniz var mı bilmiyorum ama. Belki beş bile olabilirler. Kimse görüş vermiyor şu an. Selena bir tane daha stun deneyebilir. Korkuyorum. Selena gitmiş. Diğeri de Turtle almış.
The turtle.
E tamam. Turtle'dan sonra bana mı geldi? Hayır. Ne haber lan çiçeğim? Gel artık Allah rızası için bir gel ya. Birader sen ne çıktın başımıza? Ayak gök kıranımı ver.
Initiate retreat.
Gök kıranımı ver benim. Kill alamıyorum ama olsun, gök kıranımı ver. Bu ne? Bu niye base atıyor oğlum? Ya oğlum sen nesin ana bir gel lan, bir erkek gibi dövüşelim lan. Ne istiyorum ben senden? Hadi lan. Ana gel gel.
Good game. An enemy has been slain.
Yürü be, Allah Allah. Adamın adam ölmek istiyor ama ölemiyor gibi bir şey. Yani öyle bir şey oldu. Tamam. Bu saatten sonra hadi durdurun ben.
Lane'imizi ezdik. Keyifli. dört bin yüz farm yaptık. Amon elli tane kill almasına rağmen şimdi onu farmla geçeceğim. İşte bayılıyorum ya. A D C oynayınca, özellikle Natan oynayınca kendimi o kadar huzurlu hissediyorum ki. Sanki evimde internet altyapısı gelmiş. Ben evimde yayın açıyormuşum gibi bir his doğuyor. Tövbeler olsun. Tövbeler olsun. Amon buraya gelir mi?
You have been slain.
Kanka ben bu Celal Kün'ü tahmin edemedim. Celal Kün bu arada ismini ekstradan T C kimlik numarasını da koyacakmış da zaman kalmadığı için koyamıyorum. Selena ne yaptı burada? Selena, Selena. Üf. Üf, burada çok güzel bir fight var. Ben de olacaktım burada beyler ya.
Ally has been slain.
Bizimkiler biraz ezilsin de ben bir gene taşımacılık seansına başlayayım. Şimdi gök kıranımızı çıktık, cennetimizi çıktık. Şimdi steryumumuzu çıkacağız. Ben fix build'im, bayılıyorum bu karakterin şu build'indeki hasarına bayıldığım için diğer build'leri sevmiyorum. Yorumlarda da yazıyorsunuz bu arada. Abi şunu denesene, abi fırtınayı denesene falan filan. Inter Milan. Hanabi burada. Hanabi farm almaya gelsin. Araba geliyor. Araba geliyor beyler. Oğlum ne yaptınız lan?
Have been slain.
Oğlum ne yaptınız lan? Dojlamak için attım ben. Ay kafama ya.
Request backup.
Beyler ben bu şartlar altında oynayamam ha. Turtle varken adamlar bana gank atıyor. Bir de bunu çaldırmamız yok mu? Alfa atladı mı? Vallahi çaldırıyordu.
Slaying the turtle. Killing spree.
Takımın çok bir umurunda değilim. Takımımdan kimse daha aşağı lane'e bir uğrama kararı almadı. Bir Estes oyun başında bir selam vermek için geldi. O kadar.
Our turret has been destroyed.
Korkmayın da yemem. Ya Alfa sen dur be kardeşim be. Dur dur sana da tek atacağım. Şu Gökkıran sistemi bir artık canlandırabilirsem. Ne oldu şimdi? Bir ölüm sessizliği. Tamam, Hanabi de midde. Araba bir yana dönüp bana gelme ihtimali çok yüksek. O yüzden skillimi falan da atayım. Hayda, midde fenasal bir şey dönecek şimdi. Ben konumumu aldım hocam. Ne oluyor oğlum?
Mega kill.
Ne oluyor lan? Beyler korkmayın korkmayın. Merhabalar. Ya kanka bu adam bir gördüğü anda kalkan atıyor oğlum. Sakin ol lan baba. Tamam, okey. Yani skorum rezil olmasına rağmen
Retreat.
bu nasıl çarptı?
Launch attack. Your team destroyed a turret.
Tamam beyler saldırıyoruz. Amon gelir belki buraya doğru.
Oğlum sen ne yaptın lan?
Unstoppable!
Hop. Tamam. Buradan killimizi aldık. Ben tarıyorum tarıyorum. Gir o karamele, gir o karamele. Hoppa. Tamam. Üçlü üçümü attım. Allah'ım ya, şükürler olsun. Selena'ya bile girerim burada. Steryumum da bitti bir anda. Üf. Neredesin lan Selena? Gel stun mı atacaksın? Hoppa. Bizimkilerde de bir hayvansallık sezdim ama adamın ismi bile Argus.
Your team destroyed a
Yani düşünün, tehlikeyi görün yani. Geliyorum tamam.
Initiate retreat.
Bu maçki amacım Hanabi'ye tek atmak.
Request backup.
Amacım Hanabi'ye tek atmak. Amon da olur. Gelene geçene tek atmak ama şu an değil işte.
Mega kill.
Beh be birader. Eh be birader. Çok vurdum be. Hayır. Oha. Oğlum sen var ya can kurtaransın lan Meusa. Yemin ederim can kurtaransın ya. Üstün tanklayış. yüzde yetmiş tankladım ya. Bu adam yüzünden. Oğlum senin yüzünden. <laughs> Oğlum hep senin yüzünden tankladım ha Meusa. Bir daha yapma böyle şeyler, delilendirme beni. Oğlum sen deli misin, divane misin? Deli misin, divane misin? Sen ne istiyorsun benden? Sabahtan beri bir stun atma isteğinde zaten. Bu ne haber la? He, tamam ben fiskemle kaçayım şuradan. Şimdi darlama makinesi hadi. Darlama makinesi, darlama makinesi, darlama makinesi, zınk. Bay bay. Hehe. Nathan'ın şeyi gördüler. Nathan'ı hor gördüler. Beni hor görme kardeşim. Sen kalemsin, ben uçmuyum. Aynı vardan var olmuşuz. Sen balsın da ben ceç miyim? Ne varsa sen de bende aynı toprak her bedende. Bugün e, şurada Aşık Veysel'in bir şiirini okuyorum kanka. Yakışıyor mu senin gibi delikanlıya? Amon. İlla Amon'a küfür mü edeyim? Ağlama oyna. Bizimkiler paramparça etti şunları. Hop, Alfa'dan müthiş bir atlayış. Ve Selena orada Argus ultisini attı. Argus'u var ya bu an, şu an kralı gelsin durduramaz. Bitti.
Legendary.
Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Ben anlamadım ya. Ben acil bir maç daha atayım kanka. Yüksek ihtimalle ikinci maça hard bir maç koyarım. Haberiniz olsun. Bunu ezdik zaten. Bu tamamen kolay oldu. Ayağımızla oynayarak maç taşıdık gibi bir şey oldu. Yemin ederim full sohbet ederek maç taşıdık ya. Ya maç taşıdık diyorum, maç oynadık. Change'in de eline sağlık. Gökkıran'ın olmasaydı ne yapardık bir de. Oğlum ben nasıl sıralamaya girmişim lan? Diğer diğer sezon senin globalde göreceğim oğlum. Şurada global yazacak. Neyse hemen diğer maça geçelim abi. Diğer maç hard maç olur. Belki onu ilk maça bile koyabilirim. Haberiniz olsun. O yüzden ben videoyu bitiriyormuş gibi yapayım. Aramızda yeni kişiler varsa bir like atıp abone olursa sevinirim. Bol bol öpüyorum. Dikkat edin. Haftaya cumartesi günü de yayına bekliyorum. Haberiniz olsun. Akşam gene dokuz gibi açarım. Allah'a emanet.